Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hayırlı cumalar kıymetli kardeşlerim. Bakara suresi yirmi altıncı ayet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe muhakkak ki Allah la yestahyi çekinmez. Neden çekinmez? En yadribe meselen bir örneği vermekten çekinmez. Hangi konuda? Ma be'udaten bir sivrisinek fema fevkaha hatta ondan zayıflık yönünden daha üstün bir varlığın örneğini vermekten çekinmez. Feemmâ böylece ellezîne âmenû iman edenler feye'lemûne bilirler. Neyi bilirler? Ennehul hakku min rabbihim. Onun Rablerinden gelen bir gerçek olduğunu bilirler. Ve emmellezîne keferû inkar eden kafirler ise feyekulûne şöyle derler. Ne derler? Mâzâ eradallahu bihâzâ meselen. Allah bu misal ile neyi kastetti derler. Derler. Yudillu bihi ketiren Allah azze ve celle bu misal ile pek çoğunu saptırır. Ve yehdi bihi onunla pek çoğunu da yani bu misalle pek çoğunu da hidayete ulaştırır. Ve ma yudillu bihi illel fasikin. Allah azze ve celle bu misallerle bu örneklerle ancak fasıkları saptırır. Sadakallahul azim.